Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sizi videosuz bırakmadım. Tekrardan e, video açtım. Bugün e, bir serinin ikinci bölümü. Bahçemizi temizliyoruz serisinin ikinci bölümü. Şimdi ben buraya bir tane böyle e, kuşların yemesi, iç, su içmesi için böyle bir naylondan bir yer yapmıştım. Şimdi burayı o kadar güzel hale getireceğiz ki çok güzel olacak yani. Bazı çalışmalar yapacağız. Ben de dün bayağı çalışma yaptım e, bu alanlarda. İşte bayağı bir yazı yazdım. Domuzun izinde serisine şu an tekrardan hazırlanıyorum. E, böyle. Şimdi hiç uzatmadan isterseniz videoya geçelim. E, sonra aklımda başka bir şey var. Onu da bu videoda çekebilirim. Dağdan e, şey nasıl diyeyim? Dağdan dal, dallar alıp e, onları da size çekebilirim, aklımda olan bir şeyi. E, ev yapmak istiyorum ayrıca ben buraya e, şu anlık. Çim ekildiğinde de bozarız. Tekrardan bir şeyler yaparız. Şimdi hiç uzatmadan o zaman işimize dönelim. Burayı düzelteceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çevresini de yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Şimdi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Sonra içine su katacağız sizlerle birlikte. Şimdi umarım sesimi duy duyur, duyuyorsunuzdur. Şimdi ilk işimiz arkadaşlar bu naylonu almak. Düşüyorduk. Bu naylonu almak. Bunu bir değiştirebiliriz hatta. Çünkü bayağı şey olmuş, böyle toprak olmuş. Bu naylonu buraya koyuyoruz. Şimdi için iç düzenlemesini yapacağız. Hatta ben şu kamerayı şuraya getireyim. Görüyorsunuzdur umarım. Tamam. Şimdi beni görmeyeceksiniz. Burayı göreceksiniz. Şimdi iç düzenlemesini yapacağız. Şöyle taşları falan şöyle çıkartacağız. Biraz daha derin kazacağım. Şöyle daha geniş olsun. Şöyle iyice arkadaşlar içini açıyoruz. Şöyle hatta biraz daha şöyle değiştirelim. Tamam, tam şu. Biraz daha içini açtık. Şimdi hadi bakalım, biraz yorucu bir iş olacak ama hayvanlarımız için değer arkadaşlar. Dün de kedi geldi şuraya. Onları da besledim. Yanımda mama vardı. Şimdi ben bunu, benim bunu kürekle almam lazım aslında. Bir yandan. Neyse, süpürge var, bir şekilde halledeceğiz.
Hatta şöyle başlayalım. Gerçi buna da olmuyor da. İlk şu çevresindeki toprakları bir alalım. Taşları falan. Şöyle açalım zemini. Sonra elimizle alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok çünkü şu an kürek yok galiba. Şöyle. Hatta ben bir bakayım kürek varsa. O zaman küreğe, kürek varsa hemen alıp devam ediyoruz. Arkadaşlar şansımıza kürek varmış. Şimdi kürekle devam edeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar şu an yapıyoruz. Biraz daha genişleteceğim. Şöyle. Bunu arkaya çekeceğiz. Şöyle. Bunu şu yanlarında alacağız. Video kaç dakika? Ha, beş dakikaymış. Şimdi Şimdi kürek bayağı bir kazıldı şu an. Evet, gerçekten de bayağı var. Allah. Şimdi bayağı kazdık. Bu topraklarla çamurdan bir şeyler de yapabiliriz. Bugün videolar gelecek. Hadi bakalım. Şöyle içindeki taşları ben alacağım. Şunları biraz. Arkadaşlar çok yorucu. Gerçekten çok yorucu. Ama yapacağız. Hayvanlarımız için. Biraz daha açacağım. Şöyle. Oh, bayağı açıldı. İşte buraya nasıl bir naylon bulacağız, o var.
Oh. Aslında arkadaşlar hem burada ağaç var ya, buradan böyle boru sistemi yapıp ağaca da su verebiliriz. Yani ben görevlerime de yazdım. Böyle ağaca da gerçekten de su verebiliriz yani. Çok yakınındayız zaten ağacın olacağı yer. Biraz daha büyüteceğim. Biraz alacağım şu kürekle. Şöyle. Oh, çok yorucu ya. Ay, içindeki taşları da alıyorum ben. Hadi bakalım. Şimdi kürekle çekeceğim bu kumları, toprakları. Ha.
Ay. Alıyoruz arkadaşlar, tam gaz devam. on iki dakika. Arkadaşlar bence hiç uzatmayalım. Bunun part ikisinde görüşelim. Bay bay, ben de biraz dinleneyim. Part ikide görüşmek üzere.